Bizler bu yılki sekiz Mart etkinliklerini işte bu afetten etkilenen kadın arkadaşlarımızın, yoldaşlarımızın yanında olarak, yaralarını sararak, onlarla yan yana, omuz omuza durarak kendi acılarını bizim acımız gibi hissedip e, bu anlamda çalışmalarımızı yürüteceğiz. Zaten dün Van'da H D P Kadın Meclisi ve T J A'nın ortak yürüttüğü bir e, çalışma neticesinde bir e, tır e, yola çıktı, Malatya'ya doğru yola çıktı. İçinde e, kadın temel ihtiyaçlarının, hijyen malzemelerinin e, olduğu bir tırdı. E, orada üç gün, dört günlük bir çalışmayla, kadın arkadaşlarla zaten e, biliyorsunuz H D P ve bizim diğer bütün kurum ve yapılarımızın e, bu deprem felaketinin yaşaması, yaşanmasıyla birlikte ilk günden bugüne kadar deprem alanlarını hiç terk etmeyen, oradaki halkla, oradaki insanlarla birlikte dayanışma içerisinde olan bütün e, devletin im, e, engellemelerine rağmen, bütün imkansızlıklarımıza rağmen halkımızın desteğiyle birlikte e, yerellerimizden e, orada bu felakete maruz kalan bütün insanlarımızın yanında olma çabasıyla birlikte ilk günden bugüne kadar devam ediyor ve bundan sonraki süreçte de e, bizler yanlarında olduğunu olduğumuzu hissettiren bir takım çalışmalarımız elbette ki devam da edecektir. Bizler e, maalesef bu sene sekiz Mart'ı bu felaketten kaynaklı e, bir takım değişikliklerle çalışmalarımızı sürdüreceğiz. İlk çalışmamız e, mor kamyon, mor tırla bir takım malzemelerin deprem alanına gitmesiyle birlikte, sonrasındaki aşama ise depremden etkilenip buraya yerleşen vatandaşları, halkları <clears throat> ziyaret edip onlarla dayanışma içerisinde olduğumuzu ifade edeceğimiz bir takım e, ziyaretlerimiz olacak. E, sonrasında zaten sekiz Mart'a kadar e, e, kent merkezinde güçlü bir yürüyüşle, bir öncesinde bir basın açıklaması ve sonrasında da kadınların yaşadığı bütün hak ihlalleri, yaşadıkları zorbalık, yaşadıkları bütün olumsuzluklara dikkat çekme adına Van merkezde bir yürüyüşümüz olacak. Yani aslında verilmek istenilen mesaj çok nettir. Bizim için din, dil, ırk, e, siyasi düşünce, fikir hiç fark etmeksizin bütün olumsuzluklarla karşı karşıya kalan kadınlarla dayanışma içerisinde olma, yaralarını sarma, bir an önce yaşanmış olan felaketten en yakın zamanda atlatma, kurtulma gibi kendileriyle dayanışma içerisinde olma e, amaçlıdır bizim bu çalışmamız. Yani hani genel olarak, yani genelde Kürdistan ve Türkiye De de yaşandığı üzere hani biz Kürt kadınlarının, Türkiye toplumunun bütün halklarının içinde yaşadığı eşit olmayan koşullara karşı en çok da bundan etkilenen kadın kadınların olmasından kaynaklı önümüzdeki süreçte bir bütün olabilme, bir birlikte hareket etme, bu yaşadığımız e, olumsuz koşulların üstesinden gelebilme, gelebilme adına hani birlikte hareket etme. E, sekiz Mart'ta da Van'ın merkezinde bir yürüyüşümüz olacak. Bu vesileyle çağrı da yapmak istiyorum. Van'da yaşayan bütün kadınlara gelin hep birlikte sesimizi yükseltip içinde bulunduğumuz mevcut koşullar kaderimizin olmadığını, birlikte mücadele edip bunların üstesinden gelebileceğimizi ifade etmek istiyorum.